Şah.
3 hamlede matsın.
Yok ya, daha neler.
1,
1,
2,
2,
3.
Bunu da gördük ya yeğenim. Bu ne böyle? Ha, yabancı şair ha? <laughs> Ha. Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dal kavukça sözlerle. Korkaklar öpücükle öldürür, yürekliler kılıç darbeleriyle.
Ömer, ziyaretçim var.
Yıllardır buradayım Salim Efendi. Kabul ettin mi ziyaretçi?
Ben de öyle dedim. Adımı söyleyin dedi.
Neymiş adı?
Eyşan.
Seni görmem gerekiyordu. Affet beni diye gelmedim. Affedilecek bir şey yapmadım. Korkunç bir şey yaptım. Ömer.
Kocan nasıl? Cengiz.
Ömer.
Gazetede okumuştum. Çocuğunuz. Neydi adı? Can?
Ömer seni...
Şşş, sakın. Sakın tek bir kelime daha edeyim deme. Sakın tek bir yalan daha söyleme. Niye biliyor musun? Çünkü inanırım. Onca şeyden sonra şimdi tek bir cümle et. Gözlerime bakıp beni sevdiğini söyle. Gerçek olmadığını bal gibi bilirim. Ama yine de sana inanırım. O yüzden tek bir an bile beni gerçekten sevdiysen sakın.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dalkavukça sözlerle. Korkaklar öpücük ile öldürür, yürekliler kılıç darbeleriyle. Kimi gençken öldürür sevdiğini, kimi yaşlıyken. Şehvetli ellerle boğar kimi, kimi altından ellerle. Merhametli kişi bıçak kullanır. Çünkü bıçakla ölen çabuk soğur. Kimi yeterince sevmez, kimi fazla sever. Kimi satar, kimi de satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimi kılı kıpırdamadan. Çünkü herkes öldürür sevdiğini ama herkes öldürdü diye ölmez.
Ben yapmadım.
Affettin mi beni Ömer? Doğruyu söyle.
Hayır.
O zaman ne istiyorsun benden?
Bitmiyor. Eyşan bitmiyor. Bana ne yapsan, bana istediğini yapsan bitmiyor. Durduramıyorum. Elimi durduramıyorum, sana gidiyor. İçimi durduramıyorum, sana gidiyor. Ben ben olmaktan çıkıyorum. Özlüyorum seni. Durduramıyorum bunu. Bu neyse bu içimdeki şey durmuyor, bitmiyor. Bu adi bir şey bu. Bu kötü bir aşk bu. Seni sevmeyi durduramıyorum.
Aşk. Ne hainlik değil mi? İki erkek girdi hayatıma. Birinin adı Ömer. İlk defa onu sevdim. Sonra Ezel. İlk defa ona aşık oldum. 50 kere değiştirsen ismini, yüzünü, yine çıksan karşıma. Yine seni seveceğim. Ne büyük hainlik değil mi? Gel deyince geleceğim. Kal deyince kalacağım. İnan dersen inanacağım. Ömer. Ömer, ne yapacaksın benimle?
Affetmeyi öğreneceğim. Baba olmayı öğreneceğim. Sevgili olmayı öğreneceğim. Beni yakan bu ateşin içinde durmayı öğreneceğim.
Duramazsak, yanarsak?
Yanalım.
Durduramıyorum. Durduramıyorum.
Ben de.
Durduramıyorum çünkü artık sana inanmıyorum. Gerçeği öğrendim Ezel.
Bize ne olacağını görüyorum artık. Biz seninle hiçbir zaman ayrılamayacağız. Ama hiçbir zaman da beraber olamayacağız. Sonunda da birbirimizi öldüreceğiz Ezel. Çünkü artık sana inanmıyorum. Elimde değil. Elimde değil, seni her şeyden çok seveceğim. Ama ne desen durduramıyorum. Sana olan nefretimi durduramıyorum. Kardeşimi öldürdüğünü bile bile senden nefret etmeden duramıyorum. Ömer, gidiyor muyuz sonunda? Nereye gidiyoruz?
Canımız nereye istiyorsa.
Sıcak bir yer olsun. Tanıştığımız gün gibi.
Hayatımın en mutlu günü.
Benim şimdi bu hayatımın en mutlu günü. Biz gidince Can da gelsin.
Söyledim bile. Biz biraz tatil yapacağız. Sonra Can da gelecek.
Tamam.
Ağlamak yok Eyşan'ım. Bundan sonra ne istersen öyle olacak. Ağlamak yok.
Var. Var istiyorum.
Bahar bizi bekliyor.
Bekliyor değil mi?
Hı hı.
Çok özledim.
Üzülmek yok. Eyşan, Eyşan, Eyşan bak bana. Bak bir tanem. Bak bana. Bak yanında. Yanı başındayım. Dokun bana.
Benden sonra.
Senden sonrası yok.
Dinle. Benden sonra mutlu olacaksın, tamam mı? Ömer.
Tamam.
Söyle.
Senden sonra mutlu. Senden sonra mutlu.
Yaşayacaksın.
Yaşayacağım.
Gidiyor muyuz artık?
Gidiyoruz bir tane. Kapa gözlerini.
Beraber mi?
Sonsuza dek.
Anlatsana.
Balayımızmış bu. Yeni evlenmişiz. Eyşan'la Ömer'in düğünü. <laughs> Hemen sonra sen gelinlikle, ben smokinle trene atladık.
Şimdi söyle bakalım. Ne yapmak istiyorsun?
İntikamımı almak.
Nasıl?
Her şeyimi aldılar. Ben de her şeylerini alacağım onlardan.
Nasıl?
Yavaş yavaş. En zayıf noktalarını arayıp bulacağım. Aralarına gireceğim. Onların güvenlerini kazanacağım. Onların kalplerini kazanacağım. Sonra
Şimdi söyle bana yeğen. Ama doğruyu söyle. Bu dediklerini gerçekten yapmaya hazır mısın?
hazırım dayı.
O zaman yolun açık olsun yeğen. Yolun açık olsun. İntikam dedikleri verilmemiş adalettir. Şimdi sen adaletini söke söke alacaksın onlardan. Bir şey daha var. Son bir şey. Takma onu parmağına. Ha, ha. Takma onu parmağına. Söz ver bana, o yüzüğü parmağına takmayacaksın. Çaresizlikten de olsa takmayacaksın. Söz ver bana.
Niye?
Kederden de takmayacaksın onu parmağına. Diyelim ki sorular birikmiş, cevap yok. Herkes gitmiş, kimseler kalmamış. Gene takmayacaksın yeğen. Söz ver bana.
Söz.
Yılgıdan, yenilgiden, gururdan, sonu gelmez üzüntülerden kurtulmak için de takmayacaksın onu. Söz ver bana yeğen.
Söz veriyorum dayı.
Bu hayatı bitirmek için bin nedenin olsa yeğen, gene takmayacaksın o yüzüğü. Ama bir sonrakine başlamak için tek bir nedenin varsa bile, tek bir nedenin, o zaman takacaksın o yüzüğü parmağına. O zaman takacaksın.
Geliyorum Eyşan. Geliyorum aşkım.
Her şeye rağmen, her şey bittiğinde Ezel aşkın kazanacağını, adaletin yerini bulacağını zannediyordu.
Ama mutlu sonlar hikayelere mahsus.